Aynı benzemiş ama.
İkizler ikiz.
İsmail'e gidiyor.
Oğlum köpek.
Ya çeksene.
Otur otur. Bekle. Otur bekle.
İkizler ikiz.
Otur bekle oğlum.
Geç oğlum seni de çekeyim. Bek.
Kral.
Ya biliyorum.
Bak buradayım ben. Heh, böyle daha iyi oldu.
Tamam.
Arka cam sen bıkşınım.
Bekle.
Değil. Köpeği
Oğlum İsmail abi veri veri.
Tut oğlum.
Ama ben nerede?
Sen tutamazsın.
Sen köpeği bırakma ha.
Çek. Bino çek.
Beni şimdi sen çek. Tamam.
Bino çek.
Şşş, dur arkada hareket yapma. Otur.
Abi İsmail abi.
Eho ben.
Bana beni.
Çektin mi? Çoş.
Bekle ben de çekeceğim. Besa besa dame yap koy.
Abi sen bu köpeği boşuna parka getirdin.
Niye?
Yok oğlum insan görsün.
Bir şey olmaz. Nasıl?
Abi köpeğin ağzını açarsan ne olur?
Olmaz.
Köpek ağzını açarsa ne olur?
Yap.
Oy çekiyor abi.
Bırak kıl kapmış Allah.
Tamam yeter.
Abi abi.
Abi versene bir.
Göster abi.
Bir savaşı bir saatte çok binnet
Koşturma koşturma.
Dur dur abi bırak.
Koşturma çocuğun yanlışlıkla çocuğun üstüne atlarsa kötü olur.
Yo ben bırakmayacağım bırak.
Abi abi benim.
Gel oğlum gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum.
Oğlum. Abi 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 o. Erdal tam bir köpek oldu.
Çık oraya. Çık oraya.
Ulan.
Çık oraya.
Ulan gel.
Tamam sakin sakin.
Abi.
Çık oğlum. Çık oğlum oraya.
Abi.
Çık oğlum oraya. Çık oğlum. Buraya çık oğlum. Buraya çık oğlum.
Arabın Yusuf.
Çık oğlum. Çık oğlum buraya.
Tamam yeter yeter yeter. Gel.
Tamam
İn aşağı.
Heh.
yeter oğlum ya.
Hadi gel.
Köpeği satın.
Eyvallah abi.
Hadi gidelim gel.
Eyvallah ya amına.
Hadi gel.
Abi köpeği götür.
Bana
Hadi gidelim gel oğlum.
Topu gösterme.
<laughs> Gel gel.
patlatıyor ha.
<laughs> Verme verme hadi gidelim gel.
Patlatıyor.
Çalabiliyor.
Eyvallah abi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz oğlum.